Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Çok değişik.
Çünkü ne değişiyor oğlum, kaç kere bunlar hile oynuyoruz. Sen normal oynamıyorsun ki.
E ne yapayım, hesabım kötü. Allah Allah. İkide bir hesabım bir şey oluyor. En son beni Piper öldürdü. Şey, e, üzgünüm ama babam evden gidince oynayabiliyorum.
En son
O yüzden babam evden gitmeden önce birkaç tur oynadım. En son beni Piper öldürdüğü için Piper seçtim.
ben rastgele bir karakter seçiyorum, ben çünkü oynamadım.
Hayır, en son seni tek öldürdü. Tekte duracaksın.
Ama ben maçı oynamadım. Dün oynadım.
Olsun. Öldürdü en son. En son seni tek öldürdü. Beni de en son Piper öldürdü. Hadi. Hadi ağlama, oyna.
Sen ama şu öldün la, ben oynamadım ki bugün.
Ya ağlama hadi.
Adios çocuğu.
O ben de ilk başladığımda beni en son şey öldürmüştü. Ne öldürmüştü lan?
Pok.
İşte bir, bir karakter öldürmüş. Brock öldürmüştü. Ben Brock'la devam ettim.
Adi çocuğu, ben ben kimse gebertmedi bugün. O yüzden senin Piper kelebek, ben sana artık kelebek diyeceğim. Helikopter kelebeği.
Yanlış aksesuar seçmişim ya.
Helikopter kelebek dal lan.
Ya
Lan benim Piper öldürmesin. Vamına.
Brock öldü gerizekalı. Aa! Hayır gelme.
Öleceksin.
Şu ağzını çalıştırma ya. Gittim cini öldüm ya.
Ben de blok.
Cin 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 cin.
Blok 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 blok.
Oldu mu acaba dostlar? Adam atlıyla geziyor. Montgomery sensin be çocuk adam sensin.
Herkes blok oldum ben de.
Artık en çok sana güveniyorum.
Arkadaşlar normal blok artık blok şey gibi. Suriyeci gibi artık. Aa Ömer, başka Ömer daha var. Kanka sen şimdi ne yapacaksın? Ulti bok gibi alıyor seni.
Şöyle yapacağım. Ee, ultim gelince adamı çekeceğim. Sonra aksesuara basacağım. Sonra vuracağım adamı.
Karşıda daymak var, daymak var, daymak var.
Aa, başka cin de var. Hayır.
Hayır.
Ben yine cin öldüm.
Ama başka kostüme ben de öldüm ama ben olmuyorum çünkü ilk ölen sensin çünkü aynı karakter olamaz. Sen sadece bir başka cin oldu, şeytan cin.
Bu kostümü vardı. Kötü cin kötü.
İşte şeytanla kötü aynı olan mal.
Dondum lan.
Nasıl dondun?
Klimanın altındayım. O... Neyse. What the what the? üç yüz otuz üç. üç yüz otuz üç vuruyor.
Bu arada cinin elinde ateş yoktu bu arada. O elinde ateş yoktu. Bum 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 bum. Beni sekiz yüz bit gebert misin? sekiz yüz bit gebert misin?
Kafasını yamulttuklarımın gidin lan.
Lan!
Al şunu.
Oğlum başka bir cin daha var.
Sıkıntı yok diyeceğim. Olmaz.
Olmayacak var. Ay, lan hayır Nanike ölme lan Nanike.
Helal Nani'yi aldın.
Ona gitme gitme. Ben buna öleyim ne? Demir seti olmaz ya.
Oğlum fazla gitme o zaman, yaklaşma. Ama canı birmiş lan.
Tek de e. Nanik bana geliyor Nanik.
Seni getireyim. Pat pat pat.
Hop Nanik'e fake attım.
Hiç hatırlamıyorum da içmedik sanırım. İşte dört. Ha? Altı tane oluyor da. Kanka ben burada birisini yakalıyorum.
Ben hiçbir kişi ölmedim. Hayır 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 onu ölme.
Janet öldüm ya. Saçmalık.
<laughs> Ben ölmedim.
Evet dün içtim bir tane. Ama bir tane.
Ne?
Soda soda. Ha?
Akıyor içki mi? Vay çaka içki de mi içiyordu?
Hayır demedim. Gerizekalı mısın ya? Tövbe tövbe.
<laughs>
İçki ne alaka? Şey gazoz gazoz.
Ha içki. <laughs>
Ya alacağız.
Şaka şaka tamam. Ayrıca bir karakter olamadım ya. Bu değil. Bunu olmadın. Böyle bir kostüm değil. Ha. Kanka şu an öyle farkında mısın? Noob gibisi.
Hı?
Ama yapma. Bak Miraç. Bir YouTube çekiyorum diye kendini bir şey sanmaya başladın ha. Fenomen sanmaya... Ananı bir.
Yo. Ben sana her zaman noob diyorum oğlum. Doğru mu doğru. Eskiden ben noob diyorum ben sana.
Noob senin hıyarındır.
Ee, şeyini sırrını açıklayayım mı?
Ya bak sakın. Kimseye söylemeyeceğine söz verdin.
Ama sen de benim dediklerimi yapma. Tamam tamam söyleme. Senin gibi hain değilim.
Senin sırrını söylerim ben de.
Benim sırrımı bilmiyorsun ki.
Söyledin ya.
Diyor ben sana bir sır söylemedim. Hayır bunu Mortis söylemem. Sen ona öl. Ya hayır. İnternet donuyor. Hayır hayır internet donuyor. Ha, ya ben o dedi sadece. O, o da ilk seni öldürdü.
Beni ilk hangi karakter öldürdü? Bir öldürdü değil mi?
Ha.
Sen hep Brock'la devam ediyorsun ya. Bu ne?
Ben balık bir çare de o yüzden.
Brock'la devam ne?
Oğlum şu Burak öldüyse keşke beni ya.
Bu kim?
Niye söyleyeyim mi? Kostüm iyi şu anda. Leon gerçek bir Leon'muş lan. Hangi nanik gördü? Git bak nanik'e bak. Hayır ya. O nanik göremem.
Nani'yi öldüm ya.
Oğlum anne öldü. Bok gibi nanik yedi.
Sen kimi öldün?
Nanik.
Hadi cidden. Ben de Nani'yi öldüm. Kendi sen öldüğün için sen...
Nerede lan nanik? Nanik, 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 kesti. Van bu ne lan nasıl nanik bok gibi lan.
Klar. Virüsler.
Miraç.
Ne?
Sen şimdi P U B G videosu da çekebilir misin?
Telefonla hesabım yapılıdır. Daha yapmadım.
Hey gel gel dur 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 dur. Olduğun yerde dur bir. Bir de seninle şöyle bir challenge yapalım mı? Çalılara girmek yasak.
Onu zaten çalıya girmiyoruz ki.
Challenge'ın üstüne challenge yapalım. Çalılara girmemiz yasak.
Onu zaten çalıya girmiyoruz ki.
Olsun bazı bazenleri giriyoruz ya.
Hmm, dur bir düşüneyim.
Kanka, kanka destek. Kanka, o ben de onu öldürdüm. Hı, o beni öldürdü, ben de onu. Aman boş ver, çalılara girmek olsun ya. O kadar da zorlaştırmayalım.
Sen Piper'ı mı öldün bu arada?
Hayır, Larry ve Lori'yi öldüm ben. Kanka!
Onu ölmeyeyim ben.
Öleceksen bari Draco'yu öl.
Ay lan.
Ultiyi kullan, ultiyi kullan.
Sen de aldın, sen de aldın. Kaç lan kaç.
Oha, tek attı lan adam.
Sen hangi yeri oraya öldün lan? Yeri oraya.
Hayır, sen Larry ve Lori'yi ölmedin, Draco'yu öldün.
Nasıl hangi diyorum ben? Sen, ben kendime diyorum. Hem de kostümsüzü öldüm ya. Hayır ya.
Çok iyi bu arada, kostümsüz daha iyi bu arada.
Hayır, kostümü daha yakışıklı şeytan.
Yıldız güçleri seçtin mi?
Ha, rastgele bir şeyler seçtim nereden ya.
Cebimde ne var ya? Allah rızası için bu ne ya?
El kuruş mu?
Hayır. Şey abime, e, cezaevinde, cezaevinde bir tane abim var da. O, e, ona annem para yollayamıyor. Ben yollayabiliyorum.
Ha.
Ona yolladığı, ona yolladığı paranın kağıdı çıkar yani. Yazdığı der.
Ha.
Cebimde kalmış.
Oğlum benim de dayım oldu.
Ama niye annem para yollayamıyor ki abime? Mesela yani.
Oğlum benim dayım da oldu zaten. Benim de dayım aynı şeyin gibi, abim gibi. Senin kaç tane abin var lan?
Beş.
O.
Dört pardon. Dört, dört, dört.
Oha yuh.
Ama üç tanesi annemden, bir tanesi babamdan.
Nasıl yani?
Yani, yani babam başka, ben kimi öldüm bu arada?
Kete de ben de öldüm Kete. İlk ben öldüm.
İlk önce kim öldü?
Ben.
Tamam o zaman sen. Şey, e, babam evlenmiş. Sonra bir ablam, bir de e, bir tane abim olmuş ondan. Sonradan da annem de evlenmiş işte. Annemden de üç tane abim olmuş. Sonra da onlar da boşanmışlar, birbirleri evlenmişler. Onlardan da ben çıkmışım, o kadar.
Nasıl annem baban ayrı mı şu anda?
Ya biz anlamıyorsun ya. Sen ne anlarsın zaten?
<laughs> Bir şey anlamadım çünkü.
Sen elini böyle şak şuk tokatlayarak mı alıyorsun ha? He? Cevap ver. Dışarı yanı biraz daha sakin olmam lazım. Şöyle söz verdim.
Kanka Dynamike var burada. Dede dede. Dede bak git dede.
Ultim doluyor.
Dede bak ben elektroniktenim, bak seni çarparım ha.
Gençler kendi yollarını buluyorlar sonra.
Ultim.
Benim üstüme atlasana. Benim üstüme atlasana. Yumak atabilirsin bana.
Kralınız kaleci çok.
Bir dahaki de benim üstüme atla bak.
Krallardan yana çalışan.
Ananı.
Krallığımla danışarak kralın namı saçma kadar gelmiş. Öyledir.
Uy, combo yaptım ama Feng'i öldüm. Çok iyi lan. Ama kötü kostümünü ölmüşüm gidip ya.
Hey o ben nasıl geliyor? Ya ben Spike'ı öldüm.
Güzel kostümünü öldüm en azından.
Ha.
Feng'in kötü kostümünü öldüm ya. Bu ne?
Hacker kostümünü öldüm lan.
Feng'in kostümünü bak. Ben bu kostümü sevmiyorum. Ben bu kostümü seviyorum. Miraç ben bunu seviyorum.
Ben diye ben hacker kostümü seviyorum. Gerçekte olsa güzeldir.
Hadi.
Ben Spike'ı bulamadım la.
Senin kör gözünü.
Yok lan kör değilim. Spike gözükmüyor. Spike yok çünkü bende.
Hayır o kostüm değil.
Gerizekalı biliyorum.
Sen niye savaşçılar seçiyorsun? Savaşçıları Ki? Karakterin altında var zaten. Lobili karakterin altında var. Heh.
Mal biliyorum zaten.
Gerizekalı, o zaman niye şeye giriyorsun savaşçılara?
Ya bir dakika bir şeye baktım da o yüzden. Ya ben kedi olacağım. Amerika kostümü daha iyi.
Gel, gel buradan.
Niye söyleyeyim mi? Boynuzu var.
Ya hak. Hak.
Oha.
Hak. Hak.
Kedi ölmeyeyim. Kedi sen öl.
Helal lan sana.
Acaba sen ben kedi öldürse miydim ya?
Surge'e gitme. Surge'e gitme.
Ölmese niye kedi bırakmadın ki? Ölseydin kedi.
Pot, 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 pot. Ya. Kaç, kaç kanka kaç. Geri çekil, geri çekil. Şuradan. Şimdi buradan gelecek.
Onlar sıkıştı sıkıştı sıkıştı.
Helal.
Uy.
Ben zehirlendim ya. Alayım mı onları geçip?
Allah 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 Allah.
Dur. Pot. Hayır, hayır. Surge'e öldüm kanka ya. Saçmalığa bakar mısın?
Oğlum ben mesela klavye öleceğim.
Surge'den
Ananı ya.
Crow'u öldür hadi.
Oğlum iyi kostümünü öldüm ama. Hehe.
Ama hangi renk?
Mavi.
Mavi miydi lan?
Ha maviydi lan.
Ha? Nasi?
Durun. Büyük bir aklımda uyusun. Kanka ben sevdiğim kostüm bu, niye söyleme, ellerinde ateş var diye.
Mavi değildi ya, siyahtı.
Ay maviydi. Senin gözler kör. Aa yengemiz var. Oğlum bırakın mülteci gibi yapmışlar ya.
Alsana.
Oğlum harbiden ya bırak mülteci gibi. Bana artık mülteci gibi geliyor.
Go jo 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 jo. Go jo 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 jo.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Yürü git.
Geldim.
Yürü git.
Ya kanka oradan buraya nasıl vuruyor bu?
Bu da biliyor oğlum. Kazık atıyor zaten bana.
Solucan götü atıyor sana. Solucanın götü.
<laughs> La kazık lan o. Yengeç lan o aslında. Akrep la akrep akrep.
İntikamımı almaya gidiyorum kanka ben, hayırdır. Sinirimi arkadaşımdan çıkaracağım ben.
Onu da zaten geberttim.
Ya Pot. Seni götür. Al şunları. Helal, intikamımı aldım da öbürleri nerede?
Hiper şarjım var. Uyutu dolmam lazım.
Melodi.
Yengemizi öldürmeyek.
Melodi. Emani. Ya hak. Ananı. on bin canı var lan.
Hiper şarj gücü.
Ha?
Ben ölmedim, yaşasın. Aba aynı kızlar denk geldik. Kanka benim şu yeşil özelliğim var ya, ondan dört tane var.
Baksana bir. Baksana bir. No, nereye kadar gidiyor? Kanka sen o eşyayı daha yeni mi görüyorsun? Ben hep e, kalkanla artı biri seçiyorum.
Ben bu bibi zayıflattım. Biraz zayıf birisini zayıflasın diye. Mortis geliyor, Mortis geliyor, Mortis geliyor.
Hakkını helal et ben.
Bibi ölme, Bibi ölürsek ayrıyız. Bibi yavaşlattım, at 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 at. No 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 no. Spike abi yapıştır seni. Hayır. Kime öldü?
Spike'a öldü sanırım.
Hayır, Spike diye başka biri ya. Kostümünü göremedim.
Spike öldü.
Hayır lan, Spike değil, geri zekalı. Ya ya normal kostüm ölmüşüm.
Ne?
Ama Spike ölmedim ki. Bu arada ben şunu öldüm. Diğer kişisine.
Sık. Amına.
Bir daha öldüm. What up? Kaç kaç, yok ederler, yok ederler, kaç.
Evet senin. Lan aksesuarın içindeyken nasıl vuruyor bana? Gaddar.
Hayır vurmadı. Sen, sen çıkmadan önce sana attı. Çıktığı zaman bir daha attı ya. Sen yine ise aynı karaktersin geveş. Ultimin bir. Lan dur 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 dur. Yanlış kostüm oldum. Hadi Ömercik.
Daha üstümü değiştiriyorum bekle.
Kimsin? Gaddar.
Hangi karakter öldüm ben kanki?
Sen aynı karakteri adın lan.
Aynen aynı karakter öldüm. Hazır ver.
Bekle.
Hatta bekle bekle hazır verme, ben bir tuvalete gidip geleyim.
Hadi sıçmaya git gel.
Sen videodaydın değil mi?
Evet.
Tamam videoyu kapat oğlum ya, yeter. Fazla uzun oldu bu.
Daha bekle birazcık daha ya.
Biz oynamaya devam ederiz. Ben lobby'ye gidiyorum.
Hemen dondu. Mesela arkadaşlar bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son kez size yaşlı dedenin hikayesini anlatayım. Yaşlı dede bir ara abo yaşlı dede ölmüştü. Böyle arkadaşlar şöyle kostüm değiştirme olmadı ya. Böyle ış, ışını ışınlanma ışını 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 yapa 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 oluyordu.